Evet Yusuf Bey. Nereye gidiyoruz?
Elektrikli bisikletle başladığım yola <laughs> elektrikli arabayla devam ediyoruz. Togg çıktı bize. Şimdi onun test sürüşüne gidiyoruz. Yaklaşık bir ay, bir buçuk ay içerisinde teslim edilecek. Şimdi gidip bir deneyeceğiz. Test sürüşü yapacağız. Yaklaşık bir saat bir kullanma imkanı sunuyorlar. Arabayı anlatıyorlar işte.
Bu nasıl çıktı bize? Anlat bakalım. Hayırdır, torpilli misin?
Ben çıkmaz diye ümit etmiyordum aslında. İçime doğdu. Çıkar dedim. Çünkü bu konularda biraz şanslıyım. Hani çekiliş mekiliş mevzularında. Fakat şöyle bir durum var. altmış bin lira bir para yatırılması gerekiyordu. Bende o altmış bin lira yoktu işte. Asıl koptuğu yer o. Artık son günü, yani o altmış bin liraya yatırmamız lazım çekilişe kaydolmamız için. Ben yatırmadım. Dayıoğlu dedi ki ben dedi kredi kartının limitini yükseltip nakit çektim, oradan altmış bin lira gönderdim. Zaten geri iade oluyor çıkmazsa. Ulan dedim çok mantıklı. Aynısını ben de yaptım. Öyle başvurduk. Çekiliş açıklandığında birlikteydik, hatta sen sorgula dedin.
<laughs> Aynen doğru, evet.
<laughs> Çıktı.
Ben anlamadım ki ilk başta.
Ee, şöyle bir şey oldu hatta orada da. Ben e, mavi rengi seçtim. Gemlik mavisi. İşte full paket içi, full sunroof, e, bej koltuklar. Bir tek ses sistemini seçmedim. Hatta seçerken de böyle ileri ileri derken de lan varsın da ses sistemi olmasın. Belki çıkarsa da ses sistemi olmadığı için bana çıkmıştır derim diye kendi içimden düşündüm. Çıktıktan sonra İrem'in söylediği ilk cümle şuydu. Niye maviyi seçtin? Neden kremi seçmedin? Neden ne bileyim e, ne Pamukkale, Kapadokya ha, seçmedin?
Ben Kapadokya rengini çok sevmiştim.
Ya işte maviyi seçtim ki mavi çıkacakmış.
E tabii onun o şansı orada da.
Şimdi griyi seçseydik veya Kapadokya rengini seçseydik çıkmayacakmış.
Evet.
Tam da Togg çıktığında bu arabayı yeni almıştım. Öyle bir garip bir mevzu da oldu. Bu arabanın tam böyle hevesini alamadık. Yaklaşık iki sene içerisinde herhalde on tane araba değiştirmişizdir.
Evet.
İlk defa bir elektrikli araba fırsatımız olacak. Elektrikli bisikletten sonra.
Hı hı.
Şu an gidiyoruz Zeytinburnu'na doğru test sürüşü yapmaya. Kutay'ı da aldık yanımıza.
Kutay uykuya devam. <laughs> Sanki el sallıyor gibi yaptı.
Gidiyor mu hala?
Bay bay Kutay. Kutay'a özel plaka alalım. K T Y.
Kut da olabilir.
Kut. Evet bak istiyor. O zaman sürüşte görüşürüz.
Ben de oturayım mı bak? Kutay. Hop. Oo, Kutay. Bu ne oğlum? Bu ne? Bak buradan sana film açacağım, tamam mı? Böyle bak. Burada kaç tane ekran var? Ha, şey, ekranı kilitlemiştim şu anda. Koyayım mı? <laughs> Düt düt. Düt düt. Beğendin mi?
Bize teslim edilecek arabanın aynı rengini bulduk. Şu an tek farkı e, koltukları bizimkisi krem rengi, bu siyahmış. Yani gerçekten de siyah rengi seçmeliymişiz. Yani şu ekran <laughs> baksana komple.
Evet. Çok güzel.
Bir ekran var. Bir şuraya kadar bir ekran, bir bölebiliyorsun.
Bölebiliyorsun yani aslında ya da tam da gösterebiliyorsun.
Burası ayrı bir ekran. Aynen öyle. İstersen tek şekilde kullanırsın. İstersen buraya film açarsın, bir şey açarsın. Buraya kendi verilerini açarsın. Gerçi burada da bir ekran varmış. Bu da kontrol ekranı muhtemelen.
Bak şuraya koyunca telefonun şarj oluyor.
Şurası kablosuz şarj bölümü, vites. Bak vites olayı çok güzel. Şöyle.
Hı hı.
Burada ne var? Kolçak var.
Bir tane daha aç. Kapatmadan açabilirsin.
Altında bir tane daha var galiba.
Niye kapatıyorsun?
Hayır, gelmiyor.
Aç. Normal.
Tamam.
<laughs>
İki tane U S B girişi var şarj etmek için ama şey Type-C giriş.
Evet.
Oğlum dur oğlum, niye açtın sinyali? Bak bizi kovalayacaklar buradan ha. Dur lan. <laughs>
Tamam.
Hocam bunların hepsi kapalı.
Hı.
Dışarının sesini bu kadar veriyor. Biraz da şey var. Klimanın hafiften bir sesi var. Güzel. Evet, İrem Hanım beğendin mi?
Ben beğendim. Sen memnun musun?
Ben şu an çok memnunum.
Gerçi sen kullandın.
Ya Peugeot ile farkı çok sessiz. Bir kere yani dizel araba o.
Hı hı.
Bu elektrikli. Bir o. İkincisi çok geniş. Yani sağ tarafa bir arka tarafa yükseklik.
Sen hiç arka tarafa oturdun mu?
Yani duran dururken oturdum.
Hı. Çok iyi ya.
Oradan çok geniş mi? Yukarıda perdesi var. Mesela
Yani şu an bir karıştan fazla boşluk var. Mesela dizimle ön koltuk arasında.
boşluk.
bir yetmiş beşim.
Güzel.
Nasıl güzel.
Ön ekran, ben iki ekran var demiştim. Önde üç ekran varmış. Yani üç tane farklı farklı uygulama koyabiliyorsun.
Evet.
Mesela burada istatistik, işte kilometre hız, ortaya e, enerji e, koyduk. Ortalama tüketimi falan gösteriyor. Sağ tarafa da öyle bir görsel koyduk. Üçünde farklı farklı uygulamalar seçebiliyorsun. Mesela Migros uygulaması vardı. Migros uygulamasına koyup oradan bir yandan da alışveriş yapabilirsin.
Allah Allah.
Tabii canım. Ee, bu taraf komple dokunmatik. Ön ekran dokunmatik değil sadece. Şurası da dokunmatik.
Hı hı. Bizimkinin içi aynı böyle işte bu renk. Değil mi?
Şey mi? Gemlik'in mi? Yani bizim seçtiğimizin mi?
İçi içi evet.
Aynısı.
Hı hı, aynısı.
Görsel olarak aynı. Bir tek dışı bu Kapadokya galiba.
Evet.
Aynen. Bizimkisi mavi.
Şu şekilde ışıklar var değil mi?
Ambiyans ışıkları.
Sekiz renk miydi?
sekiz renkli. Birçok özellik var da şimdi akılda tutmak, hepsini kullanmak vesaire imkansız ama sürüş olarak, konfor olarak çok çok iyi.
Canım. Onları sonra söylersin. Canım. Canım. Aynı. Durdurup da çekebiliriz.
Arkadaşlar kullandığımız araç buydu. Kapadokya rengi. Biz Gemlik mavisi seçmiştik ama içi komple aynı. Değişen bir şey yok. Tek farkı dış rengi. Vallahi ben çok beğendim. Çok çok beğendim hatta. İnşallah bakalım yaklaşık bir ay sonra teslim edilecek. Bir ay sonra daha da bol bol videolar çekeriz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.